Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, şöyle bir niyetler ve dilekler gelsin. Ben de şu kartlarımı ortadan kaldırmamışım. İki dakika onları kaldırayım. İyicene konsantre olun. Haftanın enerjileri nelerdir? Ee, şöyle bir... Ben de sizin yerinize niyetin niyetimdir. Niyetiniz <laughs> niyetimdir diyelim. İkizler Burcu hanımlarına ve beylerine neler varmış. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Oo, süper ötesi. Oh la la diyelim. Bakın büyük bir aydınlanma sizleri bekliyor olacak. Adeta hayatınıza güneş doğacak. Her konuda böyle bir takım sorunların, sıkıntıların, maddi kaynaklı, finansal kaynaklı bir takım mevduat hesapları ile alakalı da olabilir. Böyle tamamen bitmese de ferahlama gibi bir durumlar söz konusu olacak. Kartlarımızı da bir açalım. Haftanın enerjileri ile kartlarda. Canlar, ciğerler, şekerpareler. Bu kartlarımız birazcık motivasyon kartlarıdır diyelim. Niyetler ve dilekler gelsin gene haftanın enerjisiyle şöyle bir bakalım. <clears throat> Vuslat diyor, hasreti çekilene kavuşma diyor. Bekar olanlar, mesela aklen ve kalben düşündüğünüz kişiyle kavuşma gibi durumlar olabilir. Ondan sonracıma dert tasa yaptığınız konular var. Bunları tamamıyla işte yorumlayacağız. Bu katina kartlarımız yüzde bir milyon çıkar ama dediğim gibi bu, bu renkli kartları gördüğünüzde baskılı, renkli, normal katina olmayan ya da iskambil olmayan ya da bu şekilde klasik tarot kartları dışındakiler motivasyon kartı diyorum ben onlara. Tamam, onlar da çıkıyor ama onları yüz elli yüz altmış deyin ama bunlar olası gelecekte e, geleceği yalnızca yaratan bilir. E, bu tarz abuk subuk konuşanlar da kanalımı şimdiden terk edebilir, defolabilir. Tarotun perisini sevene can feda, sevmeyene elveda. Kanalımdakiler bana yetiyor. Bakalım Katina sizlere ne diyecek, hanım ya da beysiniz. İster eşinize tutun, ister aklınızdaki kişiye, isterseniz genel hayatınızda neler olacak. Katina'ya da bir soralım. Şöyle bir bakalım. Devamında <clears throat> büyük bir şans sizleri bekliyor olacak sevgili ikizler burçları. Şansınız yaver gidecek. Aslında var ya, çok becerikli bir hanımefendisiniz. Çok yetenekli bir hanımefendisiniz. Bakın ikizler burçları size çıktı bu. Yani böyle ya da ikizler burcu beyleri aklınızdaki erkek pardon. <laughs> Aklınızdaki hanımefendi çok yetenekli, kabiliyetli, böyle bilemiyorum ya, en olumsuzlarda, umutsuz vakalarda bile bir şekilde çıkış yolunu bulan, maddi ve manevi yıkılmayan güçlü bir karakteri var. Bakın bayanlar sağlam köklü değişimler yapabilirsiniz hayatınızda. Eriller de gene aynı o şekilde.
Şöyle devam ettiğimizde şöyle yapalım. Üçüncü kişilere karşı yine dikkatli olun. İş yerinizde olabilir, sosyal çevrenizde olabilir. Ee, böyle üçüncü kişiler yüzünden o huzursuzluğa gerek yok kesinlikle. Üçüncü kişiler yüzünden huzursuzluğa gerek yok. Ee, hayatınızda karmaşık ve kargaşalık çıkarmak isteyenlere fırsat vermeyeceksiniz. Gelelim genel e, klasik tarot kartlarımıza. Bakalım bu kartlarımız neler söylüyor. Bakın Azize. Yani bilgin ve bilgere, bilge karaktere sahip olarak gördüm sizleri. Çatışmalardan uzak duracaksınız. Kaostik durumlar yaratmak isteyen birileri olabilir. Çatışma, iş ile alakalı, kariyer ile alakalı, mesela bulunduğunuz firmada, iş yerinde ya da sosyal çevrenizde böyle kaoslardan kaçınacaksınız. İlla kaçın demiyorum ama fırsat vermeyeceksiniz. Tartışmalı ortamlara fırsat vermeyeceksiniz. İkizler Burcu'nun kartı çıktı. Kılıç, Kılıç Kraliçesi, bilgin, bilge, e, pratik zeka, hakimiyet sürecek. Konu ne olursa olsun e, ani ve fevri davranışlardan kaçınacaksınız ve zafer odaklı olacaksınız. Bakın, zaferden zafere koşturacaksınız. Ayakta alkışlanacak. Herkes sana gıpta edecek diyor. Değnek altılısı bize herkesin sana gıpta edeceğinden bahsetmekte. Yani burada yediden yetmiş yediye birileri maddi, manevi, iş, kariyer, parasal, ticari. Mesela işte o işi yapma, başarılı olamazsın. O işe başlama, mümkünatı yok, sen üstünden kalkamazsın, gelemezsin gibi gibi konuşmalar yapan birileri olabilir. Ama e, elinizden o işin olmaması mümkün değil. O iş, kariyer ile alakalı ya da eğitiminiz ile ilgili bilemiyorum ama e, makam mevki sahibi olacaksınız. Üstün geleceğiniz durumlar var. Özellikle e, gene böyle maddesel anlamda ve finansal, kariyer ve ticari faaliyetlerde rakiplerinize üstün geleceksiniz. Dört nala başarıdan başarıya doğru koşacağınız görülmekte. Ya şu an ben iş yapıyorum ama hiç de dediğin gibi değil, ancak kıt kanaat geçiniyorum diyor olabilirsiniz. Ama siz de yani böyle gerçekten içinizdeki cevheri ortaya koyacak e, güç, kudret Rabbim bahşetmiş diyebilirim. Farkında olmayabilirsiniz. Eski bıraktığınız bir iş olabilir ya da bilemiyorum yarım bıraktığınız konular olabilir. Bu hafta içerisinde ele alabilirsiniz konuları.
Ee, bazılarınız hayata yeniden başlayacak. Bazılarınız biraz çılgınca davranabilir, havai davranabilir ama hemen toparlanacaksınız. Olacak o kadar. Ve kupa onlusu diyor. Bakın büyük bir mutluluk sizleri bekliyor olacak. Hangi konu ile alakalı muzdarip olduğunuz durumlar var ise büyük bir mutluluk sizleri bekliyor olacak. Ee, yeni bir hayat, yeni bir alan. O taraflara doğru yönelmiş gördüm sizleri. İskambil kartlarımız da gene aynı ona keza çıkmakta. Bakın size yapılacak olan teklifler var. Bekarlar olası bir evlilik teklifinden bahsetmekte. Gene tartışmalardan, maddi krizlerden, parayla alakalı e, olumsuzluklardan, e, huzurunuzu bozacak konuşmalardan mümkün mertebe uzak duracaksınız. Yeni başlangıçlarınız, yenilikler sizlere doğru gelecek mi? Kesinlikle ve kesinlikle gelecek olarak görülmekte. Evet, e, burada uyumsuzluk yaşadığınız konular olabilir. İşiniz ile alakalı, kariyeriniz ile ilgili uyumsuzluk yaşadığınız her ne var ise bu uyumsuzluklar ortadan kalkacak. E, size sıkıntı verip, sizi buhrana sokup, e, sanki böyle suç sizdeymişsiniz gibi davranan, gene genel fal bu. İş, sosyal faaliyet ya da aşk, her neyse. E, suçluluk duygularına yenik düşmeyeceksiniz. Böyle azmettirmelere karşı da uyanık olacaksınız. Fevri davranışlardan uzak kalacaksınız. Hırslarınızın esiri olmayacak olarak gördüm sizleri. Burada sıkıntı veren bir konu ile alakalı büyük bir aydınlanma olacak. Hangi konu ile alakalı size sıkıntı veren durumlar var ise e, bakın tertemiz çıktı. Aydınlanmalar, huzursuzlukların gitmesi, mutluluk. Gerçekten çok güzel şeyler sizleri bekliyor olacak. İşiniz ve mesleğiniz ile alakalı hatanızı kollayan birileri olabilir. Mesela imzalık bir durum vardır. O imza atmayı bilmiyorum işte unutsa ya da evrak ile alakalı bir takım yanlışlıklar yapsa da işte makamından mevkiinden olsa o makama biz geçsek gibi gibi bir mevki tartışmaları olabilir. İki kişi arasında kalma gibi durumlar olacak. Sevdiğiniz kişi, karşınızdaki kişi, siz ve başka biri arasında kalma gibi durumlar olabilir. Bu ex partner olabilir aklınızdaki kişinin. Ee, özellikle iki tane çocuğunuz var gibi. İki çocuğu olan ikizler burçları çok fazla dikkatli olmanız konusunda uyarılmaktasınız. Ee, yoksa birazcık böyle dolduruşa ya da kıskançlıklara yenik düştüğünüzde e, huzursuzluklar meydana çıkabilir. Ee, böyle hayırlar, müjdeli haberler, Sizlere doğru koşarcasına gelecek. Çok sıkılmış gördüm ama sizleri. Yeni bir yere mi taşındınız, yeni bir yere mi gittiniz, farklı bir ortamda mısınız? Sanki e, alelacele bir dönüş yolu bekliyor gibisiniz. E, ya da böyle bilemiyorum, yurt dışında mısınız, şehir dışında mısınız? Sanki farklı bir yere e, böyle yollarınız var. Geri dönüş ile alakalı gün sayıyor gibi gördüm bazılarınızı. E, işte doğum ile alakalı, çocuk ile alakalı bir takım konuşmalar e, olabilir. Yakın çevrenizden hayırlı haberler bazılarınız alacak gibisiniz. Hakkını alamadığınız hangi konu var? Sanki hakkımı alamıyorum gibi isyan bayrağını kaldırmış gibisiniz. Hakkımı istiyorum arkadaş diyor gibi gördüm sizleri. Benim hakkımı gasp edemezsin. Benim hakkımın üstüne konamazsın. Böyle parasal anlamda ve maddi anlamda sizin hakkınızı gasp etmek isteyen ya da hakkınız olanı size vermek istemeyen veyahut da elinizden alınmak istenen bir mal mülk olunabilir mi? Sevgili ikizler burçları. Sanki bir para var, bir ucundan siz asılıyorsunuz, bir ucundan karşı taraf. Bu tazminat mı, iş mi ya da hakkınız olan bir mevduat mı bilmiyorum ama aşılamayan parasal anlamda bir e, dokunaklı söz olabilir ya da kışkırtma olabilir. Bırakın, geleceği varsa gelirmiş Yemen'den, gelmez ise ne gelir elden? Hiç gerek yok, paradır bu, gelir gider. E, kandırılmalara ve kayıplara karşı dikkatli olun. Hani böyle kefil olmayın, vekil olmayın. Sizi kandırmak isteyen birileri olabilir. Etrafınızda dolanan, sizi kandırmak isteyen kişiler olabilir. Yanlış imzalar atmayın, hiç kimseye kefil olmayın ya da krediyle alakalı bilemiyorum, maddi krizlere karşı da son derece dikkatli olun diyor fincanımız. İşleriniz yoluna girecek. Şu an işler kesat gibi. Emek verdiğiniz konular ile alakalı kesinlikle ve kesinlikle emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Boş olmayacak, zayi olmayacak. Çok fazla koşturmalarınız var, çok çalışıyorsunuz, çok hareketlisiniz. Ama iki tane ikizler burcu var. Bir tane ikizler burcu yan gel yat Osman, üç dönüm, üç dönüm bostan yapıyor gibi. Ee, bu biraz kilolu gördüm bunu. Kilolarından dolayı çalışamıyor da olabilir. Balık etli ve kilolu olan ikizler burcu var burada. Yan gel yat Osman, üst dönüm bostan yapıyor gibi bu kişi. Çok fazla çalışkanlık enerjisini de görmedim. Bunun yanında biri var. O arı gibi çalışıyor. Felaket, afetten böyle arı gibi çalışıyor. Çok şahane bir insan. Bu hizmetçisi midir, hizmetlisi midir orasını bilemem. Ama aranızdan birisi de böyle gerçekten çok çalışıyorsunuz ve çalışmalarınızın karşılığını, emeklerinizin karşılığını da alacaksınız. Boş olmayacak, kesinlikle boş olmayacak. Denge istiyorsunuz ve dengeyi sağlayacaksınız. Haksızlıklar ile alakalı bir hak hukuk arayışı içerisinde olabilirsiniz. Hak, hukuk, bu haksızlıkların gitmesi gibi durumlar sizi gayet mutlu edecek. Ee, sanki böyle tutarsız konuşmalardan uzak duracaksınız. Bir dediği bir dediğini tutmayan kişilerden birazcık sizleri uzak duruyor gibi gördüm.
E, mutluluk ve huzur benim için önemli diyorsunuz. Laflardan mümkün mertebe kendinizi kenara doğru çektiğinizi görmekteyim. E, tutumlu olacaksınız. E, işte birikim enerjisinde olacaksınız ve alım gücünüz de yüksek olacak. Bakın hanenize ay doğacak, güneş doğacak, sıkıntılar ve olumsuzluklar gidecek. E, böyle e, çocuğunuz olabilir ya da bir yakınınız olabilir, bir başarısıyla bir onuru olacaksınız. Aydınlık günler sizleri bekliyor olacak. Duygusallaşmalar olabilir. Birini görünce böyle bir mutluluk, bir huzur yüreğinizi kaplayacak. Ee, sevinç gözyaşlarınız sizleri bekliyor burada. Ee, böyle yalan üzerine kurulmuş bir ilişki olabilir. Bekar olanlar ee, birazcık daha dikkatli olacaksınız. Burada e, böyle bir birlikteliğin de kendi aranızda e, daha bir ciddi yolda ilerlediğine dair işte sizi işte ikna olmadığınız bir konuda ikna etme enerjisi içerisinde olacak bir kişi var. İş yerinde sizinle uğraşan birileri olabilir. Sanki iş yeriyle alakalı ayağınızı kaydırmak isteyen kişilere de son derece dikkatli olacaksınız. Ayağınızı kaydırmak isteyen birilerine fırsat vermeyeceksiniz. Böyle azminizle başarı kaçınılmaz olacak. Çok büyük başarılar yakalayacaksınız. İnanılmaz fırsatlar kapınıza kadar, ayağınıza kadar gelecek. Kafa yorgunluğunuz var. Kafa yorgunluğunuzu bırakacaksınız bir kenara. Yani çok fazla o onu demiş, bu bunu demiş, işte yalan beyanlara karnınız gözünüz tok olacak. Gözünüzde görmediğiniz hiçbir şeye inanmayacaksınız. Herkes kendi tarafından konuşmakta. Bu yüzden hiç kimseyi dinlemeyeceksiniz. Azıcık aşım, kaygısız başım derler ya, kendi kafanızın ve gönlünüzün, kalbinizin iç sesini dinleyeceksiniz. Bakın huzurlu, huzurlu olacaksınız ya. Huzur, mutluluk sizlerle beraber olacak. Anacığım biraz da kartlarımıza bakalım. Benim kız hareketlendi. Bahçeden ayrı çoluk çocuk sesi geliyor. Evden ayrı çocuk çocuk seslerini evet seviyorum, bayılırım ama işte dinleyenleri işte sıkmak istemiyorum. O kadar da zaten çok büyük sesler olduğunda kesiyorum. Bu ufak tefek sesleri kesmiyorum. Bakın burada özlemi çekilene kavuşmak diyor. Yani hanımlar, beyler, bekar olanlar ayrılık gündeminizde ise özlemlerin ve hasretliklerin biteceğinden bizlere bahsetmekte. Şansınız, bahtınız açık olacak. İnanılmaz bir şekilde böyle yıldızınız parlayacak. Yaptığınız işler, Davranışlarınız, tutumlarınız böyle birilerinde iz bırakacak gibi. Bulunduğunuz iş ortamında ve iş yerinde ne kadar ayağınızı kaydırmak isteyen birileri olsa da gene üstlerinizin dikkatini öyle bir çekeceksiniz ki bir yükseliş olacak. Bakın makam, mevki, her konuda bir yükseliş sizleri bekliyor olacak. Bazılarınız köklü değişimler yapabilir. Hayatınızda inanılmaz değişimler, iyi yönlü değişimler sizleri bekliyor olacak. Ee, ufak tefek sıkıntıları problem ve sorun haline getirmeyin diyor. Ee, ansızın biraz laflı ortamlar olabilir. Hoşgörü içerisinde olduğunuzda e, bu ortamı da en iyi şekilde yöneteceksiniz kriz anlarını. Başarı, başarı ve başarı diyor. Bulunduğunuz iş, kariyer her ne olursa olsun e, güzel yerlere geleceksiniz. Muhteşem ötesi bir hayat sizleri bekliyor olacak. Şu an çok fazla zorluklar çekebilirsiniz. Belki de şu an bazılarınızın hiçbir şeyi yok ama sıfırdan bir hayata başlayacaksınız. Bakın sıfırdan bir hayat. Hiçbir şeyiniz olmasa dahi gerçekten dört dörtlük bir konuma geleceksiniz. Hanenizde, yuvanızda inanılmaz bir mutluluk sizleri bekliyor olacak. Her şekilde ve her koşulda birlik, beraberlik, sevgi, aşk, e, huzur. Özellikle evliyseniz eşinizle ya da sevgiliniz var ise sevdiğiniz kişiyle aranızda hiçbir sorun, problem teşkil edecek konu dahi olmayacak. Karşı cins tarafından zaten sevilmektesiniz. Kupa onlusu demek büyük bir sevinçten, büyük bir mutluluktan bahsetmekte. Bay ya da bayansınız. Bazılarınız e, yeni böyle bilemiyorum, sanki farklı bir limana demir atma gibi durumlarınız olabilir. Bulunduğunuz konumu beğenmiyor iseniz ya da oradaki bazı tehditbar, tehlikeli kişiler, bilemiyorum size sıkıntı yaratan birileri var ise farklı bir iş arayışı içerisine girebilir ya da kendinizi daha ne kadar böyle başarı için işte başarı peşinde koşuyor iseniz de farklılıklar, farklı yollar, farklı arayış içerisinde olabilir bazılarınız. Yeni bir yol, yeni bir ufuk, böyle ufuklara doğru bakıyor gibisiniz adeta. Bir yenilik yapacaksınız ya. Aranızdan biriniz farklı mekanlar, farklı şehirler, farklı iş, bilemiyorum, farklılıkları tercih edecek olarak gördüm sizleri. Evlilik teklifiniz gelebilir. Beklediğiniz o teklif sizden tarafa doğru gelecek. E, maddi anlamda da çok fazla açılmayacaksınız. Krizleri çok güzel bir şekilde yönetecek olarak çıktınız. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.